E, zombi yok gerçekten de.
Dinamit. Dinamiti ateşledim. Dinamiti yaktım. Dinamiti yaktım, evden çıkın. Bayanlar ve baylar, her yaştan çocuklar ya da kim her ne izliyorsanız artık zaten bir sürü çocuk geldi kanalıma. Bugün sizinle beraber Roblox'ta yollardayız. Oyunun ismi neydi Ahmet Bey?
A Desert.
Evet.
Ama E'si yok yani.
Bugün sizinle
Desert.
Bir çöp ya da bir çöl.
beraber hı, araba yapmalı, keşif yapmalı.
Öyle. Şimdi bu şimdi ben e, Roblox'ta spesiyel oyun ararken yanlışlıkla buldum.
Dead Rails'ın daha iyi haline diyebileceğimiz bir oyun.
Öyle. E, amacımız hayatta kalmak olacak. E, ya bu bu kadar.
Sadece bu ama.
Oyunun olayı o.
Bu kadar. Dead Rails bir tık yandan yemiş ama Dead Rails biraz daha farklı yani. Daha iyi bence.
Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the?
Dead Rails daha iyi dendi. Şimdi Dead Rails'ın ne kadar bağlı, iyi dediği Prime döneminin ne kadar bağlı olduğunu hesaba katarsak.
Ama çok komikti.
Ya ya çok güzeldi o.
Da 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 di, na na na. Na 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 na.
Evet.
Arkadaşlar burada gizli bir bilgim de benim aslında ikinci bir Dead Rails videom olacaktı ama o videoyu ben yanlışlıkla sildim.
Çok saçma sapan şeyler oldu.
Evet, öyle bir mallık yaptım ben. Ee, eğer o videoyu yayınlayabilseydim şu an yetmiş bin abone sahip bir kanal olacaktı. Bu da böyle bir işte. Öyle oldu.
Abart. Abart.
Bak ama ben bir şey bilmiyorum.
Abart. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Niye burada ortaçağ tuvaleti var? Hani hakikaten ortaçağ tuvaleti yani bu.
Orası Shrek tuvaleti bu arada.
Ha, sen şey
E, kapak fotoğrafını al.
Bir dakika bir dakika şöyle.
Tam çölde giderken.
müziği kapayım mı?
Çölde giderken al.
Tamam.
Müziği kapayım mı peki? Yoksa bu müziği
Telif yemeyiz bence ya, değil mi?
Yok, müzik iyi iyi kalsın. Yemeyiz bence.
Hay aman.
Why so serious?
Ya bunu bunu video için yapmadım bu arada. Dö- dönemedim.
Random oldu.
Dönemedim abi.
Zombi var bu arada.
Nerede?
Ses geliyor bir yerden.
Burada dışarıda. Bana geliyor. Oğlum koşturuyor, bu ne lan? Kapı var burada. Yedek. Bu ne abi? Direksiyon var Ahmet, yedek. Lazım olur değil mi? Yaşadığımız kötü şeylerden sonra. Bunu, bunu şeyin arkasına koy.
Eylül.
Bak şuraya koyayım.
Eylül.
Arabanın arkasına koy.
Eylül. Ah.
Hı.
Ah şuna bak. Gel buraya.
Biliyorum onu, ben arabayı yapıştırmıştım. Yine yapıştırırım.
Dinamit var.
Çok güzel ördek yapıştırdım ha.
Değil.
Ryan'ın evi gibi oldu.
Bir vursak bence bu çıkar ya. Hani kurtarırız bence bu sefer Romorko.
G-Sport tek şeyle. Evinden.
Oo, işe yaradı, işe yaradı, işe yaradı, işe yaradı, işe yaradı.
Aha, araba römorka
Lan çekiç.
Oha! <chuckles> Abi çekici kaybetmeyin lütfen. O kaybolunca hiçbir bok yapılmıyor.
Yok, aldım, aldım, aldım.
kaybolursa burada izleyicilerin çok eğleneceği ama bizim acı çekeceğimiz anlar.
Aynen öyle.
Arabaya taksam bence düzelir.
Tak bakayım.
Damn.
Evet.
Aha düzeldi harbi.
Ne? Belki telif verim diye yaptım. Şimdi güvenemedim.
Gel bakayım.
Bakayım. Tamam, kapılar düz.
Karakter suya zombiler girebiliyor mu? Yüzebiliyorlar mı?
Giriyormuş.
Yok, yüzüyor bir de.
Giriyor, beni takip ediyor. Tam bakıyorum. Karpuzu ben bir yiyebilir miyim ya? Abi karpuzu direkt yutuyorum.
Götürüyor.
Yatak var bir tane.
Alabiliriz ama bir tane. Ben direksiyonu kaliteli spor araba direksiyonu yaptım tabi. Sen telif yemezsen arkaya buraya Recep İvedik müziği koy.
Yani yavaşlatıp falan hızlandırıp koyarım.
Recep İvedik'ten telif yer.
Yok. Yavaşlatarak belki kurtarırız ya.
Yersin.
Ama benim ihtimalim yüksek.
Yavaşlatarak yemeyebilirsin.
Evet.
Bozmamız lazım ama onu.
Bozarım ya. Güvensen. Ben kaç şarkı öyle kullandım o.
Ben sana kamonu bozdum ya. Demonik kamon.
Ha, bu çok iyi.
Tamam, bütün yol boyunca yol
Su içmeyi unutmayın. Her zaman yanınızda bir bardak su
Ya çekiç gene bug edip düştü.
boyunca artık
Hayır.
Arkadaşlar ışık, ışık alabilir miyim? Bir ışık getirebilir misiniz?
geleceğim.
Oğlum R P G mermisi buldum lan.
Getireceğim.
Oğlum oyun R P G mi varmış?
Evet, a- bu bunda evet R P ben
Oo.
Getireceğim bam bam.
ben gidip R P G kullandım.
Şu yiyecek.
Tabii oğlum, çölde hayatta kalmak istiyorsan yani çorak topla.
Doğru, araba, araba öyle öyle yapılır.
الإمام علي بالأسد بشر، علي بن.
Getiriyorum bam bam.
Getir getir.
Bu otobüs şeyi.
Heh, buldum. Okey.
Gücü buldu.
Ama getir lütfen. Yani düş, yani gene kaybolabilir.
Getiriyorum.
Şey yok. Oyunun fizikleri o kadar gerçekçi olduğu için merdivene takılırsa falan o.
Ne taraftasın acaba?
Has takıldı, takıldı. Çekicim nereye gitti?
Yukarıda.
Bunun ışığı niye açılmıyor ya?
Getir Eylül.
Eylül.
Neredesin Eylül?
Buradayım. Işığı niye açılmıyor?
Tamam devam et.
Aa, açıldı.
Önce ışığı alman <laughs> lazım çünkü. Işığa tıklaman lazım.
Aldım.
Arkadaşlar. Işığı tutar.
Tam bana vuruyor. Çekiç bak orada.
Çekiç burada.
Orada al. Al vur şuna. Vur kafasına. Epic Zombie Fight. Tamam babam sen ölürsen ben seni elleyeceğim merak etme.
Bana vuruyor şu anda.
Çekiç gene düştü.
Seni evinde ama.
Selim Bey.
Eylül yukarı çık.
He?
E, yukarı çık
Ahmet.
Ya merdivenin orada nasıl çıkayım?
kaçsana. Yağ var.
Ahmet çekici getir.
Geliyorum arkadaşlar.
Allah. Canım azaldığı için çıktım ben oradan. Merdivenin orada bir de gitmiyor. Ben bu oyunun fiziklerine hiç
Neredesiniz?
Ahmet burada.
alışamadım bu arada.
Orada otobüs şoförlüğü de yaparım ben size.
Ahmet.
E, Bambam iyi misin?
Ahmet. Ahmet. <laughs>
Bana ne?
Ne R P G'si ya?
Sen R P G buldum demedin mi?
What daha biliyor.
Hayır.
En olmadı işte dinamit yap, ateşleriz, yanına bunu atarız. Tamam be. Çalma.
Tamam.
Tabii yokuşu yokuş yukarı maksimum bu hızla. Arkada çünkü ağırlık var. Çok.
Hadi arkadaşlar. Hadi yapabilirsiniz. Çıkabilirsiniz. Hadi gelin. Beni takip edin. <laughs>
Çekil.
Kapıyı da kapatayım şöyle.
Bambam yalnız ben hızlanırsam ne yapacağım?
Bambam bize yol mu gösteriyor?
Ee, onu o zaman düşünürüm. Şu anda tepeden çıkıyoruz.
<laughs> O zaman düşünürüm.
Kendimi şey gibi istiyorum. Bir tane.
Abi arkadan biri geliyor. Bambam dikkat et.
Evet. Yalnız bizi bu arkadan çarpacak gibi söyleyeyim ha.
O adam profesyonel sürücü.
Oğlum bu çok rahatsız edici bir adam.
Yapmaz öyle bir şey.
Sarı araç kullanıyor. Yavaşladı bizi.
Bakayım. Ee, ben bu adamdan korkuyorum.
Bu adam çok sapık bir adama benziyor.
Ya, mevzu mu çıkarayım? Onu mu istiyorsunuz?
Aslında çekici alıp arabasına mı vursam arkadaş?
Abi bak ittiriyor yavaş yavaş arkadan bak. Dokunuyor şöyle öpücük veriyor bak.
Oğlum vurayım mı lan? Bak, olurum çekici ha. Zorlama beni.
Öpücük <laughs> veriyor arkadan.
Oğlum bak ha, uzak dur lan. Vururum ha. Yaklaşma.
<laughs> Bizim arkada bambamımız var.
Yaklaşma vururum. Balyozum var bak. Bak yaklaşma ha. Kırarım kafanı ha. Bak ben İstanbulluyum ha. Hiç gelemem öyle şeylere. Vururum ha.
Bambam şimdi o çekici elinden düşse ve yolda kalsa ve sonra yok olsa sana bir sövmüşüz.
Adam bu çok kibar bir adam.
Galiba bitti. Galiba bitti.
Bitti.
Galiba bitti.
Bitti Bambam bil. Dayı hala çıkamıyor.
Galiba yok.
Vurayım mı balyozu bir kere lan, ne olacak acaba? Hiç.
Dayı sen niye gittin?
Ay ignorluyor bu arada balyoz vursam da.
Aa! Oğlum!
Kekosun ya Bamba. Valla sen çok fazla
Abi adamı takip et!
Nerede?
Adamı takip et!
ağaçlarda
Adamı takip et! Çekici arabada adamın içine girdi bas!
Ya!
Evet, sanki, evet sağ tarafımızda bir şey var gibi de ışığımız ya. Şey, fenerimiz var.
Bambam zombileri sen oyalayacaksın.
Tamam kabul.
Farlar yanıyor da. Abi farlar kendini aydınlatıyor.
Benden gözükmüyor olabilir mi? Nereye gidiyor bu çocuk?
Şurada var ya, burada durmayacak mıyız?
Duracağız da Ahmet daha iyi bir yer bulabilir hani arabaya getirmek için eşyaları.
Olsun lan, zombileri ben hallederim ya.
Neyle halledeceğim?
Ya ya ben çekerim dışarıya, siz alırsınız işte.
Siren yok.
Arkadaşlar iyi haber. Zombi yok.
E zombi yok gerçekten de.
Dinamit. Dinamiti ateşledim. Dinamiti yaktım. Dinamiti yaktım, evden çıkın.
Oh no!
Ya bu çocuk niye böyle ya?
Kalk. Kalk. Kalk ayağa.
Bambam. Burada bir şey vardı. Loot kayboldu sen dinamiti patlatınca. Ne olduğunu bile göremedi.
Ben sadece tutmaya çalışıyordum. Dinamiti yaktım. Ucuna dokunup E'ye basınca dinamit.
Belki güzel bir şeydi.
Anasını satayım ya.
<laughs> Belki güzel bir şeydi.
Arabada varsa.
Abi Necmi arabanın ya arabanın jatı füdâümüm yerlerinin e, kötü şeyler yaptın ya Bamba.
Emin ben tavuğu yiyorum.
Ya Bambam yemeyeceksin tavuk mavuk ya.
<laughs>
<laughs> Kafana sokam senin.
Ahmet çarp, çarp arkadan.
Yokuş aşağı. İnşallah bu geldiğimiz yol.
Çarp arkadan. Hadi Ahmet.
Ya niye çarpacak?
Ya loot mut buluruz belki.
Bizim geldiğimiz yol değil değil mi? Aynen geldiğimiz yol değil.
Loot mu? Ne loot'u?
Adam
Şu an boşta gidiyoruz.
kaza yapmadı.
Evet,
İleride ev gibi bir şey var. Baraka.
fark ettim.
Taşa çarp.
Biliyorum. Ya, köprünün oradan geçtik diye hatırlamıyorum ama.
Bir şey... Burada zombi
Biz
Geç.
falan var.
geldiğimiz yere gittiysek var ya kafayı yerim. Sanki geldiğimiz yer çünkü bö- bö- ama çok
Abi galiba ama burada zombi des lan.
Hayır değil ya. Değil bu arada.
ya bu kadar ev zombi var. Ananı.
Bambam oyalayacak zombileri.
Ay.
Bir dakika, dinamitimiz var.
Bir, iki tane ver.
Bambam sen dinamit patlatma.
Ya bir denemeydi denemeydi.
Lütfen.
Geliyorlar bana, o siz loot yapın. Oğlum beni araya alıyor bunlar yalnız. Çoğu insandan daha zeki lan bu zombiler.
Özellikle bazılarını.
Evet, anlayan anladı.
Zaten videoda değiliz işte.
Videodayız. Ben kayıt alıyorum.
Lan nasıl kayıt alıyorsun?
Ha.
<laughs> Burayı, burayı kes.
<laughs> Kes.
Ya da kesme lan.
Oo.
Kes kes.
Ee,
Sonra sitede kaça satardın?
Aman nazar değmesin. Aman nazar değmesin.
Ya bence bir, bir dokuz yüzü var yani.
Ya ben iki milyon. Ya bir ya bir buçuk milyon ya.
İyi haber şu, motorumuz çok sağlam. Kötü haber şu, su yok.
Ahmet bu videoda o kadar çok sövdü ki.
Ben bir şoförüm.
İnan bana bu iyi. İnan, inan bana daha sövdü videolar var.
Ben bir şoförüm. Ben bir şoförüm.
Daha, daha, daha ağır sövdüğüm şeyler var.
Gergin çocuk gergin.
Burada çok tatlı sövüyorum bir kere. Şoför kardeşlerimiz bizi anlar ama şoför kardeşler var mı burada bilmiyorum.
Abi ya.
Babası şoför olan varsa.
Hı.
Ne oldu? Niye biz böyleyiz dersen araba hararet yapıyor. Çünkü arabanın suyu bitti.
Araba geliyor bir tane. Kılıcı kullanayım mı Ahmet?
Ne güzel. Hayır.
<laughs>
Aa. Bak yeminle Bambam. Arkadan bize öpücük konduracak.
Lan oy.
Oy drift attı. Drift atıyor.
Ay şey çarptı.
Tokyo Drift.
<laughs> Şey çarptı.
Kaza yaptı bu arada.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Drift atarken kaza yaptım lan.
Arabasını... Ahmet dursan arabasına bakalım. Belki suyunu çalarız. Ne dersin?
Yok yok yok, çalamayız çalamayız çalamayız.
Olmuyor ya.
Fener bok yoluna gitmiş.
Ne bu? Ne lan bu?
Biz de gideceğiz şimdi bok yoluna.
Bir dakika. Tam bu bir şey değil. Kılıç, kılıcım nerede?
Bu ne koltuk? Koltuk var iki tane burada.
Eylül en önden ben mi gitsem?
Git. Oğlum böyle çık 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 bitmiyor. Bu ne? Domates. Bunu yemem lazım. Orada bir şey var.
Kılıç, kılıcı elimden kaybettim.
Bu ne? Balta var.
Vur. Vur.
Balta var balta.
Kılıç nerede kılıç?
Bilmiyorum.
Ne? Zombinin ceset.
Elimde balta var.
Çok güzel. Bir silah daha bulmamız güzel oldu. Ama şu an suya ihtiyacımız var.
Evet burada bir şeyler var. Bak bak.
Bir bakalım.
Oğlum burada ip var lan kocaman.
Aa, çörek adam. Çörek adam. Evet.
Şurada motor mu ne bir şey var sanırım.
Yok. Üstü var. Abi yok mu? Su yok.
Ekmek var. Bambam ekmeği al. Bambam gelip N P C'lere vurma.
Bambam sen arkada iyisin de. Sor bakayım.
Oo tamam. Araba iyi mi?
Araba iyi mi?
Heh, sordum ve bildim. Empati işte.
Hı.
Merhaba örnek.
Ben bilesiye kadar Allah'ım. Nefret ediyorum şu yoldan ya. Remork gel. Artık yola.